Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Livaneli'nin Huzursuzluk kitabını görüş, konuşmak istiyorum. Ee, aslında Serenad'ın arkasını hemen okumuştum fakat e, videoyu hemen çekme fırsatı bulamadım. Ee, zaten okunması da <laughs> yorumlanması da zor bir kitap. Baş karakterimiz İbrahim'den konuşmak istiyorum. İbrahim e, bu kitapta çıktığı yolculukla e, bize aynı insanların aynı topraklarda farklı kaderlerle, farklı kederlerle yoğrulduğunu gösteriyor. Aslında kendisi bir gazeteci, İstanbul'da yaşıyor ve bir tesadüf eseri çocukluk arkadaşı Hüseyin'in vefatını, vefat ettiğini öğreniyor. Bu vesileyle de memleketi Mardin'e bir yolculuğa çıkıyor. Aslında bu yolculuk İbrahim'in kırılma noktası diyebiliriz. Çünkü yıllar önce kaçtığı geçmişinden, kaçtığı coğrafyasından, memleketinden ee, tekrar bir haber alıyor ve oraya yolculuğa çıkarak kendi içerisindeki huzursuzluğu dindirmeyi amaçlıyor. Ee, İbrahim aslında memleketini terk etmiş, e, geçmişini batı tarzı yaşama tercih etmiş, e, köklerinden kopmaya ve onu yok saymaya çalışan insanların bir temsilcisi diyebiliriz. E, tabii ki hiçbir kök taşa, toprağa, yapıya bağlı değildir. Fakat e, şu bir gerçek ki yapılarında bir şahitliği, bir e, tarihi, bir geçmişi vardır ve bence hepsini kayda alırlar. E, ne zaman ki o toprağa ayağınızı bastınız, o zaman size tekrar hatırlatırlar bütün yaşanmışlıkları. E, Livaneli de Mardin'i ve İbrahim çocukluğunu öyle güzel betimlemiş ki e, burada o kokuyu hissedebiliyoruz aslında. E, Mardin'de böyle bir havası vardır zaten. Gidenler muhakkak e, bana hak verecektir. E, içindeki yaşamın antik çağlara dayanmasından mıdır? Ee, çok fazla acıya ve insanlık tarihindeki birçok olaya şahitlik ettiğinden midir nedir bilinmez. Gittiğiniz zaman muhakkak bir tarih havası alırsınız. Öyle bir koku hissedersiniz. Ve bunun için Mardinli olmanıza da gerek yok. Ee, dünyanın neresinden <laughs> gelirseniz gelin bence Mardin'e girdiğiniz anda böyle bu hissiyata kapılırsınız. Ee, bunun için Mardin'de olmaya da gerek yok dediğim gibi. Fakat İbrahim Mardinli. Başta bu coğrafyadan kaçmış fakat bu vesileyle topra- bu topraklara döndüğünde e, içindeki o yarayı hissediyor. Yani bu topraklardan kaçarak doğulu kimliğinde açtığı o yarayı e, hissediyor. Ülkemizin doğusunun böyle bir kaderi var aslında. Oradaki insanlar e, yetersizliklerden ötürü çoğu zaman ya da bu coğrafyanın yaşa, bu coğrafyada yaşanan acılardan ötürü batıya göç ediyorlar. Batı yaşamını tercih ediyorlar. Fakat kimileri doğu kimliğini de yanında götürüyor. Kimileri gizliyor, kimileri hepten yok sayıyor fakat asla o kıvılcımı söndüremiyorlar.
İbrahim tamamen yok saymaya çalışmış ama o kıvılcım bir gün onu rahatsız etmeye başlıyor. Tabii Hüseyin, çocukluk arkadaşı Hüseyin'in vefatı üzerine de artık bu kıvılcımı söndüremeyeceğine ve tekrar Mardin'e adım atması gerektiğini düşünerek bu yolculuğa çıkıyor. Aslında hikayenin bir kısmı da Mardin'e, İbrahim Mardin'e vardıktan sonra başlıyor. Ee, burada Hüseyin ve nişanlısı Melek Naz'ın hikayesi başlıyor bence. Ee, biraz Melek Naz'dan bahsetmek istiyorum. Ee, Melek Naz, Ezidi toplumunun bir üyesi. Ee, daha doğrusu halk arasında Yezidler denen bir soydan geliyor diyebiliriz. Ee, Yezidler kimlerdir bunlar? Ben aslında bir fikrim yoktu. Hani kulaktan dolma böyle isimlerini duyuyorduk ama nasıl bir toplum olduğu hakkında hiçbir bilgim yoktu. Bu kitabı okuduktan sonra araştırma gereği duydum. Araştırdım, öğrendim bir şeyler e, bulabildiğim kadarıyla. Ee, Ezidiler, şöyle söyleyeyim, e, şeytana inanan bir topluluk ve bu inançlarından ötürü e, her zaman için toplumda dışlanmış, e, hor görülmüş, işkence edilmiş, yani insanlık dışı muamelelere maruz kalınmış ve yok edilmeye çalışılmışlar. E, bu muamelelerin arasında pedofili var, fiziki işkenceler var ve bunlara artık hani e, çocuk, bebek demeden yapılmış bu işkenceler. Bu soy tamamen ortadan kaldırılmak istenmiş. Yani bir soykırım uygulanmış bu topluluğa karşı. E, Melek Naz da çocuk yaşlarından itibaren bunlara maruz kalmış, yaşamış e, birisi ve Ezidileri temsil ediyor bu kitapta. E, bir anne olarak, e, <laughs> bir kız çocuğu annesi olarak inanın Melek Naz'ın sahnelerini okurken e, gözleriniz doluyor, hayal edemiyorsunuz. Yani ben kitapları okurken genelde gözümün önünde bir film şeridi oluşur. Ee, bir sinema sahnesindeymiş gibi her karakterin betimlemelerine uygun bir e, yüz şekli oluşur. Bu olaylar sinemada gibi aksettirilir ama e, akseder yaşar, e, yaşarım okurken. E, fakat Melek Naz'ın adının geçtiği her sahnede neredeyse e, bu gözümün önünde canlanmasın diye büyük bir çaba sarf ettim. E, çok zor. Dediğim gibi, başta dediğim gibi yorumlanması çok zor sahnelerdi. E, gerçekten yaşanmış olmasının verdiği ağırlık bambaşka. Kitabı okurken bunların sadece bir hayal ürünü olmadığını düşünmek e, ve bunu gerçekten görmek, araştırmak e, bana ağır geldi açıkçası biraz. Melek Naz e, bunları yaşayarak bizzat bize bu kitapta gösteriyor. E, bir diğer karakter ise Hüseyin. E, Hüseyin e, de aslında bence ana bir karakter değil ama ara karakter olarak çok değerli bir karakter. E, o Ezidi toplumunun yaşadığı e, haksızlıklara, e, yaşadığı eziyetlere karşı çıkmaya çalışan birisi. E, ve Ezidilerin toplumdan dışlanmış olduğu için Hüseyin'in onlara sempati duyması, yardımcı olması, yani insani bir görev yapması onlara karşı Hüseyin'i de e, bu toplumdan dışlanmasına sebep oluyor. Ve tek başına cılız bir mum gibi kalıyor. Karanlıktaki cılız bir mum ışığı gibi kalıyor. Çünkü ailesinden tutun, arkadaşlarından tutun tüm şey e, Ezidilere yardım etmesinden dolayı, onlara karşı sempati duymasından ötürü onu dışlıyorlar. E, sempati şöyle, Hüseyin o kadar merhametli bir yapısı var ki, yani bu insanlık hareketini yaparken e, Melek Naz'a ve Melek Naz'a aşık oluyor. Onu ve kızını en azından bir insanı oradan kurtarmak istiyor. E, kitapta ona aşık olduğu söylense de e, bence onun aşkı aslında bu merhametten geliyor. Tamamen merhamet dolu bir aşk onunkisi. Kurtarmaya çalışıyor fakat tabii başına e, gelmedik kalmıyor diyebiliriz. E, Mardin'den dışlanıyor, istenmiyor. Ailesi tarafından da e, artık dışlanma noktasına geliyor Melek Naz'a sahip çıkma isteğinden ötürü. E, artık çareyi Mardin'i terk etmekte buluyor. Çünkü ya ölecek ya da Mardin'i terk edecek bir konuma geliyor. E, Melek Naz'ı İstanbul'a bırakarak Amerika'ya göç ediyor. Amerika'ya gidiyor. Fakat Hüseyin'in kaderi bu ırkçı durumdan bir yara almak, e, bu ırkçılığı durdurmaya çalışırken ya da bu ırkçılık ırkçılığın sebep olduğu bir olayda can vermekmiş gibi Amerika'da da bir ırkçı saldırı sonucu hayatını kaybediyor. Yani Mardin'den kaçıyor fakat Amerika'da kaderi onun peşini bırakmıyor e, ve Amerika'da ırkçı bir saldırıdan dolayı vefat ediyor. E, ve şunu görüyoruz. Aslında Hüseyin e, kaderinden kaçamıyor. E, cebinde taşıyor kaderini. Fakat ben şunu görüyorum. E, bu kitapta e, insanlar batıya gittiği zaman belki kaderlerin, daha doğrusu yaşadığı acıları bırak, o topraklarda bırakıyorlar. Batıya göç ediyorlar. Fakat e, kader dediğimiz şey daha farklı. Yaşa, yani yaşam standardınızı değiştirebiliyorsunuz ama e, sonucu değiştiremiyorsunuz gibi. Yani giriş gelişme değişiyor e, fakat sonuç değişmiyor. Aynı noktaya varıyorsunuz gibi bir durum. E, huzursuzluk da buradan geliyor bence. İlk başta okumaya başladığımda dedim ki bu huzursuzluk İbrahim'in iç huzursuzluğu, içindeki doğu batı çatışması, e, kendini bulma çatışması diye düşünmüştüm ama öyle değil. Bence e, bu kitaptaki huzursuzluk coğrafyaların, toprakların huzursuzluğu ve Orta Doğu da bunun en güzel örneği.
Bize yansıyan, yansımayan e, yaşanmışlıklar var. Gösterilen acılar, gösterilmeyen acılar, savaşlar. Bu topraklarda insanlar ölüyor, öldürülüyor, e, öldürüyor. Eğer ölmediyse de acı içinde yaşamak zorunda kalıyor ve bundan kaçmanın tek yolu batıya göç etmek gibi görüyorlar. Batıya gittiklerinde eğer bir töre cinayetine <laughs> kurban gitmiyorlarsa demek ki e, bu huzursuzluk coğrafyaya bağlı bir huzursuzluk. E, ve Livaneli bize şunu gösteriyor. E, bu huzursuzluk sadece ülkemizde, sadece Orta Doğu'da, bizim çok yakınımızda değil, ta Amerika'da bile var. Amerika'da bile bir ırkçılık huzursuzluğu yaşandığını örneğini Hüseyin'in vefat haberi gösteriyor bize. E, ve bence Livaneli bu huzursuzlukla e, bana bunu anlattı. Yani benim huzursuzluğum bu kitaptaki buydu. E, sizin huzursuzluğunuz nedir merak ediyorum. E, kitap okuduğunuz zaman dönüşlerinizi bekliyorum. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim.